Jeopolitik risklerin piyasalar üzerindeki etkisini konuştuk, değerlendirdik. Peki içerideki gelişmelere yansıması nasıl oluyor? Cuma günü ciddi anlamda bir satış vardı. Bugün de sınırlı hareketler söz konusu. Hafta içerisinde Merkez Bankası'nın kararını göreceğiz. Özellikle jeopolitik riskler, İran ve İsrail arasındaki bu saldırılar merkez bankalarının kararlarını etkileyecek mi? Önemli. Konuşacağız. Bizlere G C M Yatırım Sermaye Piyasaları Danışmanı Profesör Doktor İlhan Küçükkaplan eşlik edecek. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olunuz. Cuma günü bizim piyasamız ciddi anlamda reaksiyon gösterdi, negatif anlamda. Bugün biraz daha sınırlı hareketler. Böyle dönemlerde Rusya-Ukrayna savaşında da olmuştu. Savaşan ülkelerin piyasaları daha dirayetli duruyor. Bizde daha problemli bir fiyatlama söz konusu olmuştu. Ee, yine aynısı oldu. Ee, aslında kritik seviyeler aşılmaya çalışırken gerisin geriye hisse senedi piyasasında bir görüntü söz konusu oldu. Nasıl okumak gerekir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle tabii bu çatışma ortamlarının bir an önce kurumum ve e, kendim adıma da sonlanmasını arzu ediyoruz insanlık açısından da. Ee, şöyle, e, yani biz tabii yakın bir coğrafyadayız. E, hemen İsrail, İran, Orta Doğu e, coğrafyasının içerisindeyiz. E, bu tip risklerden, bu tip e, jeopolitik risklerden kaçınmak gibi bir durumumuz yok aslında. Daha çok bunu yönetmek için e, çalışmalıyız, çabalamalıyız yatırımcılarımız açısından. E, tabii Cuma günü e, bir reaksiyon geldi. Beklenen bir reaksiyon zaten. Hemen e, özellikle İran'ın, e, dünyanın e, petrol ihracatçıları arasında Hürmüz Boğazı'ndan yaklaşık yüzde yirmisi karşılanıyor. E, bu çatışma ortamının da uzaması durumunda tabii tüm e, dünya gibi e, ülkemizde özellikle e, petrol fiyatlarındaki artışla beraber e, o hemen fiyatlandı zaten e, borsada. E, çatışmanın başlamasıyla beraber e, ciddi bir geri geliş ve tam böyle yukarıya doğru bir ivmeyle e, çıkmamız e, beklenirken özellikle e, enflasyonun da belli bir patikada indiğini düşündüğümüzde e, açıkçası bütün e, şu anki o gelişmeler artık şeye bağlı. E, bir nevi yanımızdaki İsrail-İran çatışmasına bağlı olarak petrol fiyatlarında meydana gelecek değişmeyle beraber tabii tüm dünya artık bunu takip edecek. Aynı ülkemizde olduğu gibi. Çünkü neden? Ee, işte ortalamada elli sekiz altmış dolarlarda takip eden e, petrolün yetmiş dört dolar, hatta ilk etapta daha yükseğe seksen dolarları görüp e, biraz daha geriye çekilmesinden dolayı e, bu zaten e, bütün e, piyasalarda ne olarak belli bir zamanda süreç sürmesi durumunda bu çatışmanın maliyet olarak yansıyacak. Petrol fiyatlarındaki artış Bu fiyatlandı. Fiyat ki bundan sonra da fiyatlanmaya da devam edecek e, belli bir noktada yatay seyir izleyecek ama şu anda e, çarşamba günü Amerikan e, Merkez Bankası Fed'in bir e, faiziyle ilgili toplantısı var. Hemen arkasından Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın on dokuzundaki faiz kararları var. E, bu noktada belli bir alış e, şeyi gelir mi? Hani beklentiler. Piyasalarda şu anda faiz beklentisinde de e, özellikle Merkez Bankası bankamız açısından da ikiye bölünmüş durumda. E, beklenti anketlerine baktığımızda yüzde elli elli indirim gelir ya da işte indirim gelmez ama e, tabii hem kurum adına hem de benim kendi düşüncem özellikle e, İsrail-İran çatışmasının e, olası e, sürmesi durumunda, daha uzun sürmesi durumunda e, Brent petroldeki petroldeki yükseliş e, fiyatlanacaktır e, ve şeylere yansıyacaktır. Ki özellikle de biliyorsunuz Haziran ayı e, onu, on, geçen ay haftadan itibaren baktığımızda e, bilanço ve gelir tabloları ikinci çeyrekler, e, Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek, e, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek, Haziran sonunda yakalansak da e, yansıyacağını düşünüyorum ben e, maliyetleme açısından özellikle. E, o yüzden de e, bu seyir e, bir noktada yatay seyir ve özellikle e, İran-İsrail çatışmasının devamına göre e, Uğur Bey e, biraz daha sanırım yatayda e, devam edecek gibi. Faiz beklentisi tabii e, yine biz e, burayı e, özellikle e, petrol fiyatları faiz beklentisini de e, etkiliyor. E, çünkü maliyetlerin artışı demek e, şeyde.
Kararı. İlhan Bey, bu haftaki M B kararını etkiler mi peki?
E, şöyle, kuvvetle muhtemel biz e, bir faiz indirimi beklemiyoruz ve ben hem kendim hem kurumum adına ama üst e, patikadaki o borçlanma sınırı ve son gelen tahvil borçlanmalarına baktığımızda oranın zaten düşeceğini, yüzde kırk altıda e, sabit tutacağını ve üst politika faiziyle sadece orada e, marj ayarlamasına gideceğini düşünüyoruz Uğur Bey açıkçası. Çünkü e, şu son özellikle Cuma günkü e, İsrail-İran çatışması ve petroldeki meydana gelen artış ve özellikle bir müddet daha bunun sürecek olan beklentisi e, şeylere yansıyacaktır, enflasyona da yansıyacaktır diye düşünüyorum.
İç piyasadaki Borsa İstanbul'daki fiyatlama peki ciddi anlamda birkaç yıldır hayal kırıklığı oluşturuyor. Tam yükselecek derken e, içeriğiyle bağımsız gelişmelerle birlikte e, baskılanıyor.
Evet.
Zaman zaman içerideki gelişmeler de etkiledi tabii ki. E, yılın geri kalanı adına beklentiniz e, nedir? Borsa İstanbul'da jeopolitik riskler had safhada kalmaya devam ettikçe bu baskı sürecek mi?
Tabii jeopolitik riskler e, devam ettiği müddetçe özellikle e, şu anda daha sıcak olan İsrail-İran çatışması, Rusya-Ukrayna çatışması, İsrail'in e, Filistin üzerinde uyguladığı e, maalesef e, çatışmalar e, ya da farklı e, ifade edebileceğimiz unsurlar devam ettiği müddetçe e, özellikle Borsa İstanbul'daki enflasyon, iki yıldır zaten enflasyon muhasebesi ve enflasyon ve sıkı para politikaları nedeniyle yatırımcının ciddi anlamda bir faiz getirisi elde ettiğini düşündüğümüzde e, bu devam edecek. Ama benim şöyle, eğer e, ceteris paribus kuralı gereği diğer unsurlar sabitken ya da e, şöyle diyebiliriz, eğer çatışma, İsrail-İran çatışması bir nebze e, soğuyacak, ben önemli bir şeyde de devam etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü her ülkenin de kendi şeyleri var, belli kapasiteleri var ve belli bir zaman sonra da özellikle İran Hürmüz Boğazı'ndan dünyadaki petrol ticareti yüzde yirmisinin beşte birinin yapılıyor olması e, biraz daha sönümlenecektir.
Evet.
Bu sönümlemeden sonra faiz politikamızda da eğer aşağı doğru bir geliş olacak olursa, ki kuvvetle muhtemel olacak gibi görünüyor. Biz bunu stratejik raporumuzda da açıkladık zaten. Ondan sonra ama tabii yani çok o beklenilenin çok üstünde bir e, fiyatlama algısı değil. Ama şunu da hemen Uğur Bey ifade etmek istiyorum. E, her sektör yine kendi içinde ya da firma hikayelerinde e, muhakkak şeyler olacaktır.
Evet.
Artılar olacaktır. Bireysel yatırımcılarımızın o hikayeleri takip etmesini öneriyorum.
İlhan Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Uğur Bey.
Sağ olunuz, iyi seanslar, teşekkürler. Petrol ve altını konuşmayı sürdüreceğiz. Çünkü ana hikaye biraz petrol ve altında, gümüşü de unutmamak gerekiyor. Emtia piyasaları hareketli. Bir de merkez bankalarının kararları nasıl etkilenecek bu yaşananlarda?